Veliefendi Hipodromu'nda günün 7. mücadelesi Fikret Güzatlı koşusunu geride bıraktık değerli izleyenlerimiz. Koşuyu 1 numaralı Alihan Jokey Akın Sözen'le kazandı. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Birincilik serisine devam ediyor Alihan. 6. birinciliğiniz oldu. Neler söyleyeceksiniz?
Sağlıklı bir Alihan Türkiye şartlarında bu mesafede geçirmesi çok zor. Gerçekten biraz daha genç olsaydı veya da olabilir, yani uluslararası bizi dünya basınında adından söz ettirebilecek tarzda kalitede, kalibrede bir at. Başarılarının devamını diliyorum. Bizim için bugün kolay bir yarış oldu. Tabii kolay bir yarış olmasını bekliyorduk ama evet, yani bu meslekte özellikle fotoya geçmeden insan bir şey söyleyemiyor.
Kesinlikle.
Evet, her şey istediğimiz gibi oldu. Luminary önümüzde bize tempo verdi. Ama uzun aradan beri koşmadığı için düzlükte erken yakalayacağımı biliyordum. Erken yakaladıktan sonra da 400'lerde falan öne çıkmadan biraz daha kısaltmak istiyordum vesaire. Her şey bugün istediğim gibi oldu. Alihan gene kendine yakışır. Şampiyona yakışır bir yarış yaptı. Ali Selimoğlu'nu, Şükrü abi, Seyis'ini hepsini teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum.
Harikaydı. Zaten izlemesi de keyifli bir mücadele oldu bizim adımıza. Bol şans diliyoruz. Mersi.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.